Evet, bugün öğrenince ufku iki katına çıkaran gayrimenkullerde teknik bilgi köşemizde yine önemli bir konu üzerine beyin fırtınası yapacağız arkadaşlar. Şimdi bu video özellikle ticari gayrimenkul danışmanları, ticari gayrimenkul sahipleri, ticari gayrimenkul yatırımcıları ve gayrimenkul değerleme uzmanları için çekilmiş bir yapıya sahip. Şimdi emlak ekosisteminin içinde olan tüm tarafların denklemlerdeki bazı bilinmezliklerden ötürü problem yaşadığı bir konu var. Nedir bu konu? Eklenti ve tahsis kavramları arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz inşaat firmaları ve geliştiriciler perakende dükkanlar ve cadde mağazaları türündeki ticari gayrimenkulleri toplu yapılar içerisinde böyle daha verimli kullanabilmek açısından iş yerlerinin altında depo planlarlar. Şimdi bu depolar da genelde toprak kotunun altında olduğu için tapularda eklenti olarak görünür ve gayrimenkul alışveriş süreçlerinde taraflar fiyatı tayin eden metriklerden olan kapalı alan hesabında burayı baz almaz. Şimdi bunu anlaşılabilir olması açısından bir örnekle anlatmak istiyorum. Mesela siz 500 metrekare toprak üstü, 500 metrekare de toprak altında olan toplamda 1000 metrekare kapalı alana sahip iki katlı bir ticari gayrimenkul satın almak istediğinizi varsayalım. Şimdi mal alacaksınız. Tabii araştırıyorsunuz. Belediye yapı kontrole gittiniz. Konuyu sordunuz ve size dediler ki burası 500 metre. Aa, gole bak. Bu sefer ne düşünüyorsunuz? Mal fiziksel olarak 1000 metrekare ama resmi olarak 500 metrekare. Diyorsunuz ki adam alttaki tapuda bodrum yazan eklentileri de bana kendi malıymış gibi satmaya çalışıyor. Yanılgı da işte tam burada başlıyor. Arkadaşlar, gayrimenkul ile ilgili bir takım kavramsal becerilere sahip olmakta yarar var. Şimdi burada bakmamız gereken nokta şurası aslında. Tapuda eklenti ibaresi var mı yok mu? Şimdi varsa problem yok ama yoksa o depo yönetim planı üzerinden tahsisli bir alandır. İşte tam da bu ayrımda eklenti ve tahsis çok karıştırılıyor arkadaşlar. Şöyle toparlayayım konuyu. Eklenti emsal kullandırıldığı için yasal dayanağı belediyeden alınan inşaat ruhsatıdır arkadaşlar. Eklenti ta geliştirme aşamasındayken en başında projesine uygun olarak ruhsatlandırılmış alandır. Eklentiler toprak kotunun altında olsa bile, burası çok önemli, tapuda yani bodrum olarak gözükse bile kat irtifakı kurulurken yapılan inşaatın emsaline dahil edilmiş alanlardır. Eklenti tapu beyanlar hanesine işlendiği için bağımsız bölümün mülkiyet ilişkisi kurulmuş ayrılmaz bir parçasıdır arkadaşlar. Ama tahsis böyle bir şey değil. Tahsisin dayanağı sadece site yönetim planıdır. Tahsis dediğimiz şey siteye ait ortak alanların yönetim planı üzerinden genel kurul kararıyla bağımsız bölüme bağlanılmasıdır. Bu hak verilebildiği sürece geri de alınabiliyor tabii ki. Şimdi konuyu maddi kayıplar yaşamamak açısından doğru anlamak lazım. Şimdi bu benim fikrim değil arkadaşlar. 634 sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nun 18. maddesi Açık hükümleri bellidir, bunu düzenlemiştir. Bu konuyla ilgili ticaretinizin herhangi bir tarafında bir problem yaşıyorsanız eklentiyi onaylı mimari proje ve onun için ayrılmış emsali hesaplayıp gayrimenkulün arsa payı üzerinden bu hakka sahip olduğunuzu belgeleyebilirsiniz. Arkadaşlar, eklentiler eğer emsal kullandırılmışsa yasal metrekarelerdir ve kapalı alan çarpanına dahil edilir, edilmelidir. Evet, konu gayrimenkul olduğunda fiziksel, teknik, hukuki yüzlerce detayı risklerden arındırıp süreci güçlü ve konforlu bir alışveriş fırsatına dönüştürme konusunda uzman danışmanlarla çalışmanızı öneririm. Benim adım Toros Cumhur. Ben de onlardan biriyim. Tanışmak ve çalışmak üzere diyorum. Görüşmek üzere.